Evet arkadaşlar, ben bir feceme gireyim. Evet, ben bir gireyim ya. Ne? Hayır, olamaz. Bir daha deneyeyim. Ne? Girmiyor, bakın bak. Gözlerim yanlış mı görüyor? Evet sayın seyirciler. Bugün de ne yapalım? Nasip olmamış. Şifremiz değiştirilmiş, çalınmış yani. Evet sayın seyirciler, beni izlediğiniz için teşekkürler. İkinci videoda evet gireceğim bu sefer ve şifremi bulmak üzereyim ve ikinci videomda göstereceğim.